Türkiye'deki tarihi camilerin adaba aykırı bir şekilde ziyaret edilmesi halkın tepkisini çekiyor. Bu durum yıllardır çözülmeyen bir sorun olarak gündemdeki yerini koruyor. Havaların ısınmasıyla birlikte tarihi camilere gitmeye başlayan yerli ve yabancı turistler cami adabına uygunsuz kıyafetlerle gidiyor. Turistler uğrak yerlerinden, evet turistlerin uğrak yerlerinden biri haline gelen o tarihi camilerden biri de Diyarbakır Ulu Cami. Diyarbakırlılar adaba uygun kıyafetlerle camilere girilmemesi, girilmesine tepki gösteriyor.
İnanç turizmi açısından büyük bir potansiyele sahip Türkiye'de yerli ve yabancı turistler tarihi camileri ziyaret ediyor. Ancak özellikle bazı kadın turistler İslam'a ve ziyaret edilen yerin adabına aykırı bir şekilde giyinerek bu mukaddes yerlere girmesi tepki çekiyor. Diyarbakır'da yerli ve yabancı turistlerin uğradığı yerlerin başında tarihi Ulu Cami ile yirmi yedi sahabenin metfun olduğu Hazreti Süleyman Camii geliyor. İnanç turizmi sezonunun başlamasıyla birlikte özellikle Ulu Cami girişinde birçok farklı dillerde ziyaret adabına ilişkin bilgilendirmeler bulunuyor ancak burada yazılı uyarılara dikkat edilmiyor. Bilgilendirmede özellikle kadınların başörtüsü ve elbise konusunda hem cami içinde hem de bahçesinde dikkat etmesi gerektiği vurgulanıyor. Ancak birçok yerli ve yabancı turist bu uyarılara aldırış etmeden uygunsuz kıyafetlerle cami yerleşkesinde geziniyor. Diyarbakır'daki Ulu Cami'nin adaba aykırı bir şekilde ziyaret edilmesi cami cemaatinin tepkisini çekiyor.
Buraya turist olarak gelen insanlarımıza çok açık saçık bir şekilde geliyorlar. O şekilde görüyoruz. Bu da bizleri rahatsız ediyor, rencide ediyor, üzülüyoruz. Elimizden bir şey de gelmiyor, bir şey de yapamıyoruz.
Ben Ulu Cami'nin Ulu Cami'nin cemaatiyim. Evet. Vallahi tepkimiz çok büyüktür. Özellikle, özellikle, özellikle bunu istirham ediyoruz. Yani gerçekten Hazreti Süleyman Aleyhisselam o şehitlerin üstü olsun. Şu Ulu Cami beşinci Harem-i Şerif'tir. Camilerin hepsi en küçük bir mabet dahi Kabe-i Muazzama'nın şubesidir. Caminin havlisi, içi, dişi her şey caminin içidir. Yani bu bayanlar böyle çırılçıplak, üryan bir şekilde buraya geliyor. Yazıktır. Biz çok fazla özellikle rahatsız oluyoruz.
Tabii burada her camide olduğu gibi İstanbul'da da oluyor bu tür e, şeyler. Yani camilerimize e, bayanların mesela özellikle girip çıkarken dikkat etmeleri gerekiyor. Bilhassa İstanbul'da turistlerde bu daha çok oluyor.
Diyarbakırlılar mukaddes mekanlara yönelik adabın bozulmamasını istiyor.
Biraz daha derli toplu, düzgün, tesettüre uygun bir şekilde caminin içerisine girseler çok daha iyi olacak yani şimdi. Yetkililerden rica ediyoruz artık Cami imamımız, il müftümüzden başlayarak yukarıya doğru buna bir el atsınlar.
Yetkili kimse herkese söyleyin, yazıktır. Caminin bir edabi edebi var. Kilise bu şekil bayan giremez. Gittiği zaman buna muhakkak surette papaz engel olur. Yani içeride sigara içen arkadaşlarımıza da ısrarla onlardan da rica ediyoruz. Burası camidir. Sen odanın içerisinde, kendi evin içerisinde bir sigara içemediğin gibi camide hiç ama hiç içme.
E, tabii her yerin bir kuralı vardır. Kapalı olması gerekiyor. İçeride bir ibadethanedir burası. Yetkililer tabii bu konuda daha e, uyarıcı olmaları lazım. E, böyle açık e, giyinen bayanlara dikkat etmeleri konusunda uyarmaları gerekiyor.